Evet, Şampiyonlar Ligi 2008-2009 sezonuna hepiniz hoş geldiniz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin grup maçlarıyla başlıyoruz. A, B, C, D, E, F, C ve H grubuyla tüm maçları, tüm golleri izleyeceğiz. Herkese şimdiden iyi seyirler. İlk haftanın ilk grup maçları işte ekranlarınızda. Grup maçlarının, haftanın ilk grup maçları, çok ilginç maçlar var. Efsane maçlar var. Hepsini izleyeceğiz. Özellikle Juventus, Real Madrid çok ilginç olacak ve grup maçı başlıyor. A grubunda CFR Cluj Bordeaux maçıyla başlıyoruz. 2008-2009 sezonu şampiyon grup maçı başlıyor. Bir taraftan Cluj, diğer taraftan Fransa ekibi Bordeaux. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Ve gol geliyor. Cluj 1-0 öne geçiyor. Kendi evinde, kendi sahasında gol Dani Suarez. Cluj'u 1-0 öne geçiriyor Dani Suarez. Bordeaux'a büyük şok. İşte kale alanı, sinesiyle kontrol, mükemmel bir gol atıyor. Enfes gol Cluj'dan. Dani Suarez Şampiyonlar Ligi'nin ilk golünü atıyor ve penaltı. Kırmızı kart Andre Galeazzi. Kırmızı kartı görüyor. Penaltı Bordeaux kullanacak. Şimdi gözler maçın hakeminde, düdüğü çaldı. Penaltı ve gol. 1-1. Skorda eşitlik var. Cavenaghi beraberliği yakalıyor Bordeaux'ta. Geri dönme ihtimali var acaba? Bakalım. 1-0'dan kaç kaç geri dönecek. Ve ikinci gol de geliyor. Bordeaux. Şamah gol atıyor genç yıldız. Bordeaux 1-0'dan 2-1 yakaladı. 2-1'i Bordeaux deplasmanda, işte Şamah çok ince açıdan, çok zor açıdan gol atıyor. Şamah.
Ve penaltı, yine penaltı. Tony sarı kartı görüyor. Penaltı. Bakalım. Evet. Evet, net penaltı. Net. Yine topun başında Cavenaghi var. Cavenaghi geliyor, vuruyor ve gol. Enfes gol. Cavenaghi. Bordeaux 1-0 geriye düştüğü maçta 3-1 önde. Cavenaghi kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. İşte penaltıdan şık vuruş ve deplasmanda 3-1 öne geçiyor. Ve yine ardınca goller yağmur gibi geliyor. Şamah. Şamah da kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor. Cluj şokta. Tabii ki takım 10 kişi kalmış durumda. Çok zorlu bir maç olacağı kesindi. Kaleciyle karşı karşıya, çok ince plase. Şamah. Bordeaux deplasmanda 3-1, 4-1 önde. Ve maç bitiyor. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçı, ilk grup maçı Bordeaux Cluj'u deplasmanda 4-1 mağlup ediyor. Ve A grubu ikinci maç. İkinci maç, daha doğrusu ilk maç A grubunda diğer takımların Chelsea ve Roma. Stamford Bridge tıklım tıklım dolu seyirciler. Yani iğne atsan yere düşemez, yere düşemez durumda. Chelsea geçen sezon 2007-2008 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde finale kalmıştı ama maalesef Manchester United'da elenmişti. Ancak bu maçta gol olmuyor, gol sesi çıkmıyor ve maç 0-0 beraberlikle bitiyor. Diğer maça geçiyoruz. B grubu Famagusta Inter maçı. Şampiyonlar Ligi'nin en az katılan takımlarından biri Famagusta. Ama bir taraftan İtalyan devi Inter. Zorlu mücadele olmayacak ama futbol bu, her şey olabilir.
Ve gol geliyor kendi takımına, kendi ağlarına Lieva Cabessi. Köşe vuruşu, çok ilginç bir gol. Kafa vuruşuyla kendi ağlarına gol atıyor. Ve ardından ikinci gol geliyor Inter'de. 2-0 Santon gol atan isim. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü atıyor Santon, genç yıldız. İşte Balotelli baktı, çalımını attı. Oo, enfes gol atıyor Santon, bir dokunuşla bir gol. Müthiş goldü. Ve ardınca üçüncü gol geliyor. İbrahimovic. Inter'in golcü ismi, gol makinası Zlatan İbrahimovic. Kendisinin ilk Inter'in üçüncü golü. Deplasmanda Inter 3-0 öne geçiyor. İşte İbrahimovic, Muntari'nin şık asisti ve İbrahimovic. Ve maç bitiyor. Inter deplasmanda Famagusta'yı 3-0 mağlup ediyor. Evet, diğer maça geçiyoruz. Panathinaikos, Werder Bremen B grubu maçları devam ediyor. Bir taraftan Yunan ekibi, diğer taraftan Alman devi Werder Bremen. İki takım da kendi liglerinde çok iyi performans gösteriyor. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde nasıl mücadele bizleri bekliyor. Ve gol geliyor. Werder Bremen deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Mesut Özil. Türk asıllı Alman futbolcu Mesut Özil takımını öne geçiriyor deplasmanda. Genç yıldız Mesut Özil. Kendisi gitti tek başına gol atıyor Mesut. 1-0 önde. Ve maç bitiyor. Werder Bremen Panathinaikos'u 1-0'la mağlup ederek ilk puanını alıyor.
Evet, herkese merhaba, iyi yayınlar diliyoruz. C grubu mücadelesi Sporting Lisbon Shakhtar Donetsk maçına hepiniz hoş geldiniz. C grubu maçları bir taraftan Portekiz, diğer taraftan Ukrayna devi Shakhtar Donetsk. Şampiyonlar Ligi hız kesmeden devam ediyor maçlar. Canlı yayını izliyorsunuz. Ve gol geliyor. Gol geliyor. Deplasmanda Şirakinski golü atan isim Shakhtar Donetsk deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Aşırtma asist. Dar alanda gol atıyor. Ve deplasman ekibi Shakhtar Donetsk 1-0 öne geçiyor. Ve maç bitiyor. Shakhtar Donetsk Sporting Lisbon'u 1-0 mağlup ediyor. C grubunun diğer maçı Basel Barcelona mücadelesi. Barcelona bu sezon çok iddialı. Messi'li, Thierry Henry'li, Xavi, Iniesta, birçok yıldızın yıldız topluluğunda Barcelona. Ve bakalım ilk maçı kaç kaç bitecek. Ve maç bitiyor. Gol sesi çıkmıyor. Barcelona beraberlikle başlıyor. Şampiyonlar Ligi 2008-2009 sezonu grup maçları devam ediyor. D grubu maçları başlıyor. Liverpool Atletico Madrid'le karşı karşıya Anfield'da. Bu maçta da gol sesi çıkmıyor ve 0-0 beraberlikle takımlar evine dönüyor. Evet, bu maçta da gol sesi çıkmadı ve Liverpool 0, Atletico Madrid 0.
D grubunun diğer maçı PSV Marsilya ve gol geliyor. PSV'den gol geldi. Hızlı atak ve gol. Büyük, çok ama çok büyük hata Marsilya defansında. Toyven affetmiyor ve PSV 1-0 maçı kazanıyor. E grubu mücadeleleri başlıyor. E grubunda Aalborg, Villarreal karşı karşıya geliyor. İki takımın da kendi liglerinde iyi performansı var. Villarreal La Liga'da çok iyi durumda. Ligde 4. sırada 5 maçta 3 galibiyet ve 2 beraberlik kaldı. Ve gol geliyor. Villarreal 1-0 öne geçiyor. Deplasmanda Llorente golü açan isim. Villarreal'in Şampiyonlar Ligi'nde ilk golünü Llorente açıyor. İşte bakalım köşe vuruşundan Llorente önce savunma, 3 savunma, bir topu çıkaramadı. Aalborg'da işte önünde kalınca Llorente affetmiyor. Ve beraberlik golü geliyor. Aalborg kendi evinde beraberliği yakalıyor. Shelton golü atan isim. Villarreal tarafı üzgün. Shelton bu kez attı. Bu kez attı. Denedi denedi, sonunda attı golü. Önce direkt, kaleci direkt, tekrar kendinde kaldı ve golünü atıyor. Ama da yetmiyor. Villarreal 2-1 öne geçiyor. Llorente kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Villarreal deplasmanda 2-1 öne geçiyor. İşte ceza sahası içine girdi. Penaltı yerine Llorente bir dokunuşla gol atıyor. Kendisinin ve takımının ikinci golü dedikten sonra üçüncü gol geliyor. Llorente hat-trick yapıyor. Bu sezon ilk kez takımıyla hat-trick yaşıyor Llorente. Genç yıldız, Villarreal'in genç forveti.
Kaleci büyük hata, çok büyük hata. Şampiyonlar Ligi gibi bir müsabakada platformda böyle hatayı affetmezler ve maç 3-1 Villarreal'in galibiyetiyle bitiyor. E grubunun diğer maçı Manchester United Celtic. Manchester United bu maça son şampiyon olarak çıkıyor. 2007-2008 sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'ni kazanmışlardı ve son şampiyon ilk grup maçında Celtic'i ağırlıyor. Kendi evinde Old Trafford'da. Yıldızlar topluluğu Manchester'da var. Ve gol de geliyor. Gecikmeden golü atıyor Manchester United, Wayne Rooney. Wayne Rooney takımının ve kendisinin ilk golünü atıyor. Şampiyonlar Ligi'nde ilk golü Wayne Rooney'den, işte Cristiano Ronaldo asistini yaptı. Wayne Rooney kendisi gitti. Kaleye baktı ve gol. İkinci gol de geliyor. Dimitri Berbatov. Berbatov takımını 2-0 öne geçiriyor. Manchester United 2, Celtic 0. Köşe vuruşu Vidic kaleci ve Berbatov. Offside yoktu. Yoktu, yoktu. Offside hiç yoktu ve Berbatov. Üçüncü gol de geldi. Cristiano Ronaldo. Yıldız füze golleriyle milyonların sevgilisini kazanan Cristiano Ronaldo. İşte burada plase ile gol atıyor. İnce dokunuş Cristiano Ronaldo ve gol. Dördüncü gol geliyor Macheda. Genç yıldız yedekten oyuna girdi ve golünü attı. Macheda. Celtic kabus dolu anlar yaşıyor. Old Trafford'da işte Ronaldo şık çalımlar, kendine has çalımları. İkinci asisti Macheda kafa vuruşuyla çok şık gol. Ve Manchester United 4-0 Celtic'i hezimete uğratıyor.
Evet, artık grup maçlarının sonlarına yaklaşıyoruz. F grubu Fiorentina Bayern Münih mücadelesi. Bayern Münih iddialı takım, köklü bir kulüp ama diğer taraftan da Fiorentina'da Avrupa platformlarında çok iyi performans, özellikle grup maçlarında iyi performans gösteriyor. Ve gol de Fiorentina'dan geliyor. Bayern Münih'e soğuk duş. Jovetic. Gol atan isim Fiorentina'da Jovetic. Jovetic. Bayern Münih'in savunmasında büyük hata. İşte çok büyük hata. Ribery topu alamadı. Jovetic kaleye baktı. Kendisi gitti. Vurdu ve gol attı. Ve maç bitiyor. Fiorentina Bayern Münih'i kendi evinde 1-0 mağlup ediyor. Diğer maça geçiyoruz. Steaua Bükreş Olimpik Lyon maçı. Son Fransa şampiyonu Lyon Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçına deplasmanda çıkıyor Steaua Bükreş'e karşı. Ve maç 0-0 beraberlikle bitiyor. Evet, G grubunda Arsenal Fenerbahçe. Takımımız Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyor. Özellikle geçen sezon çeyrek finale kadar yükselmişti Fenerbahçe. Ama Chelsea'ye yenilmişti maalesef. Bu sezonda başarılar diliyoruz Fenerbahçe'mize, Türkiye şampiyonluğa. Umarız bu maçta en azı beraberlik alırız. Çünkü karşımızda Arsenal var. Çok büyük takım var. Evet ve maalesef golü kapı kalemizde görüyoruz. Adebayor. Adebayor golü atıyor. Arsenal 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe karşısında.
Genç yıldız Arsenal'ın Emmanuel Adebayor. İşte burada çok büyük hata. Fenerbahçe savunmasından çok büyük hata. Affetmedi Adebayor. Uzaktan vurdu. Maalesef 1-0 öne geçiyor. Ve Arsenal Fenerbahçe'yi 1-0 mağlup ediyor. Diğer maç, grup maçları, ilk maçlar tamamlanıyor yavaş yavaş. Porto, Portekiz'de son şampiyon Porto, Dinamo Kiev'le karşı karşıya. Şampiyonlar Ligi ilk maçların mücadelelerini izliyoruz. Bir taraftan Porto, Portekiz, diğer taraftan Ukrayna ekibi Dinamo Kiev. Ve gol de geliyor hiç gecikmeden. Porto 1-0 öne geçiyor. Dinamo Kiev karşısında Lisandro Lopez. Ligde iyi performans gösteren Lisandro Lopez 5 maçta 7 golü var Lisandro'nun. Portekiz Ligi'nde, özür diliyorum. Portekiz Ligi'nde 5 maçta 7 gol ve Şampiyonlar Ligi'nde de ilk maçında golünü atıyor Lisandro Lopez. Ve ikinci gol de geliyor. Porto 2-0 öne geçiyor. Lisandro Lopez duble yapıyor. Kendisinin ve takımının ikinci golünü ağlarla buluşturuyor. İşte Christian Rodriguez çok şık bir kafa vuruşu Lisandro Lopez'ten. Ve maç Porto'nun 2-0 galibiyetiyle bitiyor. Evet, grup maçları artık son ilk maçlar oynanıyor. Bate Borisov, Zenit Sankt Petersburg. Bate kendi sahasında Zenit konuk geliyor. Şampiyonlar Ligi H grubunda son ilk maçlar oynanıyor artık. Ve bakalım mücadele kaç kaç sona erecek. Zenit geçen sezonun UEFA Avrupa Ligi kupasının sahibi. Ve gol geliyor. Bate Borisov. Sürpriz takım, flash takım. Gol atıyor Bate'de. Zenit şokta.
Bate Borisov. Oo, çok ama çok. 2-3 tane Zenit'in savunması hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey. Zenit gibi bir takım. Ve beraberlik golü geliyor. Pavel Pogrebnyak beraberliği yakalıyor. Bakalım Zenit geri dönüş edebilecek mi? Çok şık çalımlar. Kendisi gitti ve gol attı. İkinci gol geliyor Zenit. Geri döndü adeta. 1-0'dan 2-1 Igor Denisov gol atan isim. Zenit deplasmanda 2-1 önde. İşte Bate topu uzaklaştırmak istedi ama Zenit'te kaldı. Çok şık vuruş kaleci, ardından Denisov Zenit'i 2-1 öne çıkaran gol atıyor. Ve maç bitiyor. Zenit bunu başardı. Geri düştüğü maçta Bate'yi 2-1 yendi. Evet, son maç Juventus Real Madrid. Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçlarından son mücadele. Juventus Real Madrid mücadelesi. Ve maç 0-0 beraberlikle bitiyor. Evet, maçlar artık ilk grup maçları tamamlandı. Cluj 1, Bordeaux 4, Chelsea 0, Roma 0, Famagusta 0, Inter 3, Panathinaikos 0, Werder Bremen 1, Sporting Lisbon 0, Shakhtar Donetsk 1, Basel 0, Barcelona 0, Liverpool 0, Atletico Madrid 0. İşte karşınızda ilk maçların sonuçları. İkinci maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.